Havas ilmi çoğunlukla bilinenin aksine sadece büyü ilmi değildir. İçerisinde maddi bilimle açıklanamayan birçok ilmi de barındırır. Metafizik alemden halk arasından hüddamlık olarak da tanımlanan, cinlerden de fayda sağlandığı bilinir. Bu iyi niyetle olduğu gibi kötü niyet içinde olabilir. Tıpkı büyüde olduğu gibi. Ayrıca rakamlara da gizlenen sırlar olduğu düşünülür. Ebced hesabıyla cifir ilmi ve esmaül hüsna ilmi de buna dahildir. Bütün bunları kapsayan bu ilim sayesinde iyi ya da kötü niyetle fark etmez, hepsinde yaşama müdahale durumu söz konusudur. Bence arkanıza yaslanın çünkü konumuz oldukça derin ve önemli. Hazırsanız başlayalım. Bir nesnede bulunup başkalarında bulunmayan tabiat, özellik ve niteliği ifade eden has ve hassa kelimelerinin çoğunluğu olan havas, insanlar için kullanıldığında sıra dışı, seçkin kişiler anlamına gelir. Havas ilmi nedir sorusunun en net cevabı ise nesnelerin gizli özelliklerini öğrenebilme ve onu doğru şekilde kullanabilme eylemine denir. Ayrıca bu ilim sayesinde iyi veya kötü niyetli olarak belli sayıdaki duaların, esmaların, ayetlerin sırlı hikmetlerinden yararlanılarak yaşama müdahale edilebilir. Havas ilmi evrensel bir lisana sahip olmakla beraber büyüden hüddamlığa kadar gizli alemlerin kapısını aralamak için bir başlangıç yoludur. Bu kapıyı araladığınızda beş duyu organınızın üzerine daha fazla sayıda duyu eklemeye başlarsınız. Basit bir örnek vermek gerekirse ilk tanıştığınız birinin üzerindeki o yakınlaşma, uzaklaşma hissiyatınıza ikna edebilme ve etkileyebilme gücünüze, rüyaları yorumlayabilme kabiliyetinize, eşyaları okuyup onlardan bir yargıya varabilmenize, büyü yapabilmenize ve daha birçok olaya dair ufkunuzu açabilmenizi sağlamaktadır. Fakat bu ilim öyle güçlüdür ki yanlış kullanımda hayatınız boyunca fiziki ve ruhani anlamda sıkıntılarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Havas ilmi kolay bir ilim değildir. Alimler tarafından herkese açıkça öğretilmeyen havas ilmi iki amaç için kullanılabilmektedir. İyi niyet ve maalesef kötü niyet. Metafizik alemle temasa yaradığı düşünülen havas ilmi bazı zamanlarda hayata müdahale etmenin önüne geçerek büyü durumunu alır. Bu büyüler arasında en çok aşık etme büyüsü, karı kocayı ayırma, kayınvalide gelini kontrol edebilme gibi niyetler barındırmaktadır. Hazreti Süleyman Peygamber'in hükümdarlığı zamanında Harut ve Marut adındaki bu iki melek büyü ilmini insanlara öğretmiştir.
Bu bilgileri verirlerken melekler iyi niyetli olarak kullanılacağına söz verenlere bu ilmi öğretmekteydi. Fakat bu kişiler hırsları ve kontrolcü tavırları nedeniyle büyü ilmini diledikleri gibi kullandılar. Büyü kendi içerisinde iyi veya kötü olarak ayrılsa da yapılacak olan işlemler konusunda dikkatli davranmak önemlidir. Havas ilminde büyü için nesnelere ihtiyaç vardır. Büyü ancak nesneler üzerinden yapılıp nesnelerle çözülmektedir. Büyü çeşitlerinin geneli havas ilminin lisanı ile yapılır. İfrit büyüsü, düğüm bağlama büyüsü, kayır büyüsü, mezar büyüsü ve benzeri gibi büyüler bu duruma örnektir. Havas ilmi içerisinde yer alan hüddam ilmi ise cinleri ve şeytanları kontrol etmeyi amaçlayan bir öğretidir. Cinlerin varlıkları Kur'an'da ismini de aldığı Cin suresinde anlatılmakta. Ayrıca hadislerde tafsir edilmekte olduğu için İslam dininde cinlerin varlığının inkar edilmesi küfre girer. Onlar Adem Aleyhisselam'dan önce dünyada iki bin yıl hüküm sürmüş, Hazreti Adem Peygamber'in yaratılmasıyla bu hükümleri son bulmuştur. Tabi bu son söylediğim kesin bir bilgi değil. En doğrusunu elbette Allah bilir. Ancak Allah cinlerin yaratılmasındaki asıl gayenin tıpkı insanlarda olduğu gibi ayette bildirildiği üzeredir. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat suresi elli altıncı ayet. Cinler insanlar gibi yeryüzünde yaşamakla beraber Müslüman ve kafir olarak ikiye ayrılmaktadır. İnsanlarda olduğu gibi münafıkları bulunmaz. Kafir olanlar tam kafir, Müslüman olanlar da tam olarak Müslümandır. Sayıları ve yaşam süreleri insanlardan daha fazladır. altmış santim boyları ve insanlardan farklı surete sahip oluşları havas alimleri tarafından bahsedilmektedir. Mekana ulaşma sıkıntıları yoktur. İnsanlar gibi uçak, araba gibi araçlara ihtiyaç duymazlar. İstedikleri yere saniyesinde ulaşırlar. Bu yüzden bir yerlerden bilgi almaları kolaydır. Peki cinlere hükmetmek İslam inancımıza göre mümkün mü? Elbette. Buna en iyi örnek Hazreti Süleyman Peygamber'in hükümdarlığıdır. Kendisine Allah tarafından yaşamı boyunca cinlere ve hayvanlara hükmetme gücü verilmiştir. Cinlere hükmetmek için Müslüman olmanız şart değildir. Kafirler de cinlerle iletişim kurabiliyorlar. Ayrıca cinlerle irtibatta olan, onlara hükmeden herhangi bir insan hoca olmak zorunda değildir. Cinler kimlere musallat olur sorusuna cevaben Müslüman veya kafir olmanızın fark etmediğini söyleyebiliriz.
Yahudi bir adam Peygamber Efendimizin bir tutam saçını kullanarak büyü yapmıştır. Bazı kaynaklar bu büyünün Efendimiz'i dört gün boyunca, bazı kaynaklarda ise kırk gün boyunca yatağa düşürdüğünü söylemektedir. Hazreti Cebrail Peygamber Efendimiz'e gelerek bu durumu bildirmiştir. Hazreti Ali vasıtasıyla on bir adet düğüm atılmış saç tutamını kuyunun dibinden çıkartmıştır. Peygamber Efendimiz'e yapılan büyü hakkında anlatılanlar kesin bir bilgi değil, ancak Felak ve Nas surelerinin inmesi haktır. Kendisini cinlerin musallatından ve büyüden korumak isteyenlere Allah'ın bize olan aslında bir lütfudur. Namazlarda ve gün içerisinde bu iki sureyi okumanın tavsiye edilmesi de işte bu yüzdendir. Felak ve Nas surelerini anlamıyla incelediğinizde cinlerden, şeytanlardan ve şeytanlaşmış kötü niyetli insanlardan yine onların da sahibi olan Allah'a sığınmak vardır. Nesnelere gizlenen sırlar olduğu gibi rakamlara da Cenab-ı Allah bir takım sırlar yüklemiştir. Birçok olağanüstü buluşlara imza atan ünlü mucit Nikola Tesla, üç, altı ve dokuz rakamlarının ihtişamını ve önemini bilseydiniz evrenin kapılarını açacak bir anahtarınız olurdu. Bu sözüyle rakamlardaki gizemi Tesla fark etmiştir. İşte sayıların bu sırlı özelliğinden faydalanarak ebced hesabı yapılabilmektedir ve ebced hesabıyla Kur'an ayetlerinde gizlenen adeta şifreyi kullanıp geleceği tahmin edenler bile var. Buna iyi bir örnek de İbni Arabi'dir. İbni Arabi'nin şiirlerinde gizlenenleri günümüzde bazı araştırmacılar ve alimler yine ebced hesabı kullanarak yaşanabilecek önemli hadiseler için tarihler ortaya çıkartmaktadır. Tabi bunu, yani ebced hesabını, dolayısıyla cifir ilmini suistimal eden bilgi kirliliğiyle dolu sosyal medyada binlerce metinler, yanlış bilgiler bulunmakta. Esmaül Hüsna yani Allah'ın isimlerinden ve yine çıkan sayıya göre karşılığı gelen isimlerinden zikrederek dileğine kavuşulduğu inanılır. Cenab-ı Allah Araf suresi yüz sekseninci ayetinde en güzel isimler Allah'ındır. Ona o güzel isimleriyle dua edin buyurmuştur. Ancak Allah'ın isimlerini yani Esmaül Hüsna zikirleri kötü niyetle yapılacak olursa geri dönüşümü belki de imkansız olan sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Yani Allah böylesine sırlı bir gücü bize lütfetmişken siz siz olun, kötü amaçlar için yapmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.